Ay şu suratın asık ya. Yemin ederim kocayı evden kaçırırsın sen. Neye bu kadar surat asıyorsan sen? Her gün aynı surat, her gün aynı surat.
Sizin telefonlarınız var, çekiyorsunuz. Benim hiçbir şeyim yok.
E kırmasaydın.
Ben
Kırmasaydın. Her gün 40 kat surat, karının suratını çekiyoruz.
Ben onun derdini biliyorum.
Ha.
Al.
Al al ver bir daha kırsın.
13 Max Pro Max Mix Max.
Al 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 bir daha kırsın al. Kır bir daha tamam.
Al bu da sana kulaklık.
Sizin kocanız var da alıyorsunuz vallahi ondan rahat rahat kırıyorsunuz. Biz niye kıramıyoruz telefonlarımızı?
Bu da benim eski kırık telefonum. <laughs> Olmaz.
Bir dakika, belki telefon çıkmaz içinden abla bakalım.
Artık herhalde suratın güler ha. Bıktım 3 gündür senin suratına ya.
Vallahi ya.
Aa, vallahi abla var.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sana hayırlı olsun. Güle güle kullan. Daha iki kişi daha var sırada.
Allah yardımcın olsun.
Arda, Yeşim, bir de benim küçük cadımın tableti var.
Daha üç tane daha telefon lazımmış.
Daha üç tane daha var.
Allah yardımcın olsun. Bak ben
Senin de artık, sana da artık kocan alsın. <laughs>